Sel felaketleri, ciddi can ve mal kayıplarına yol açabilen doğal afetlerdir. Doğru hazırlık ve bilinçli davranışlar, hayatta kalma şansını önemli ölçüde artırır. İşte bilimsel temelli beş kritik kural: hidrolojik risk analizi, yaşadığınız bölgenin sel tehlike haritalarını inceleyin ve tahliye planınızı önceden oluşturun. Erken uyarı sistemlerini takip edin, meteorolojik uyarıları düzenli kontrol edin. Erken tahliye, can kaybı riskini azaltır. Altyapı önlemleri alın, drenaj sistemlerini kontrol edin, elektrikli cihazları ve önemli belgeleri suya karşı koruyun. Sel sırasında hidrodinamik risklerden uzak durun, akıntı yoğunluğu tehlikelidir, mümkün olan en yüksek alana geçin ve suya girmeyin. Araç güvenliği, araçlar sel sularında sürüklenebilir. Su yükseldiğinde aracınızı terk ederek güvenli bir noktaya ulaşın. Unutmayın, bilinçli hazırlık ve doğru müdahale hayat kurtarır. Detaylı bilgi için uzman kaynaklara başvurun.